I think, first of all, I want to highlight the outstanding work of my good friend, who is the president Başkent Yüzme Federasyonu from Turkey, uh, Erkan Yalçın, and also the vice president of European Aquatics, for the outstanding work that he's doing here for development of aquatics, especially swimming. The results are very good level, not only in age groups, from different disciplines, mostly uh, open water and uh, swimming, but also in big competitions, short course and long course. They, Turkey, it's more and more appear in the finals, in the podiums, and I, I assume that in a few years or even this year, some swimmers could reach the, the podium of the big competitions like Olympic Games.
Güzel dereceler almaya başladık. İnşallah olimpiyata dönük önümüz açık, umut vaat ediyoruz. Daha güzel olacağına da inanıyoruz. Bunun için çaba ve gayret içerisindeyiz. İnşallah mahcup olmayacağız. Ee, olimpiyat için de gerekeni yapacağız. Biliyorsunuz Türkiye tarihinde, yüzme tarihinde, yüz yıllık tarihte ilkleri biz yaptık. Yine ilkleri biz yaparak yine gideceğiz. Yaklaşık daha önce söylediğim gibi altı yedi en kalabalık şekilde gideceğiz. Orada da e, bize yakışanı e, muhakkak çocuklarımız yapacaklardır. Hedefimiz orada çeyrek final görmektir, finaller görmektir. Bu amaç doğrultusunda yolumuzda yürüyoruz. E, bu gayret içerisindeyiz. İnşallah e, dualarımız yerini bulacaktır, çalışmalarımızın karşılığını bulacaktır. E, çünkü çok özveriyle, çok mücadeleyle geçiyor. Çok emek veriyorlar bu çocuklar. E, milletimiz için gerekeni yapacaklarına inanıyorum. Altyapı konusunda da tabii bakanlığımızla beraber projelerimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Bakanlığımızın gözetiminde olan Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi aldı, başını yürüyor. Çok iyi sonuçlar alıyoruz. Bunların içerisinden bazı çocukları da yüzmenin içerisine kazandırabiliyorsak ne mutlu. Bizim için piramidin bir altıdır, olmazsa olmazımızdır.